Sevgili arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Harikalar Diyarı'nda bugün yine yeni bir sürprizle sizlerleyim. Salih Ünal hocama çok teşekkür ediyorum. Bir hediye yumurta gönderdi. Yeni bir cins. Birazdan açacağım ve bakacağız içinde hangi cinsler varmış. Arkadaşlar, hayırlı olsun. Tekrar deneme yapacağız. Aslında Harikalar Diyarı'nda daha önceden de böyle bir ırkımız vardı. Ama çıkartmıştık bazı nedenlerden dolayı. Şimdi tekrardan elimize geldi ve hediye olarak gönderildi. Çok teşekkür ediyorum burada. Şimdi nasip olursa birlikte kutumuzu açalım. Şu ön tarafını makasla kestim. Ama içindeki yumurtalara halen daha bakmadım. Sırf sizinle bakmak için beklettim arkadaşlar. Sizinle bakalım ki Harikalar Diyarı'na yeni gelecek olan bu ırkımız ne? Hadi başlayalım. Arkadaşlar, aranızda tahmin eden arkadaşlar için aşağıya yorum kısmı yapmışlar. Oraya bir yer yorum atabilirsiniz. Şimdi videoyu durdurup tahminde bulunun, bakalım kimler bilebilecek. <laughs> Açıyorum arkadaşlar. Yavaş, sakin, dikkatli bir şekilde. Sizce bunun içinde ne var? Hadi bakayım, bilin. Bilirse helal olsun diyeceğim. Evet. Bismillah. Arkadaşlar paketimizi açtık. Sürpriz cinslerimiz burada. Harikalar Diyarı'na hayırlı uğurlu olsun. Hatta şunu birini şöyle ayıralım. Bunu da buraya koyayım. Buradan oraya, buradan açıp oraya atalım. Bu daha mantıklı. Böylece <laughs> gördünüz. Ne yumurtası bu arkadaşlar? Yani Harikalar Diyarı'nı yakından takip edenler artık bilmeli bunun ne, ne yumurtası olduğunu. Şöyle şunu da açayım. Ne yumurtası abi bunlar? İyi dikkatli bakın. Ne yumurtası? Tabii ki beç tavuğu. Evet. Harikalar Diyarımıza tekrardan bir beç tavuğu yumurtası sevkiyatı gerçekleşti. Bundan sonrasına bakacağız. Şöyle sırasıyla diziyorum. Makinemize atacağım. Çıkan çıkar, çıkmayan kalır. Ha, Harikalar Diyarı'nda devamlı olarak bir beç tavuğu sürümüz olur mu bilemiyorum. Açık konuşayım, beç tavukları biraz sıkıntılı. Seslerinden ötürü, çok fazla öttüklerinden ötürü video çekerken sorun yaşadığım oldu birçok kez. O yüzden biraz da temkinliyim. Teşekkür ediyorum. Çok güzel, çok düşünceli bir hareketti hocam. Sağ olun, var olun. Ancak dediğim gibi bazı konularda da düşünmek zorunda kalıyoruz. Çünkü hem video için hem sizler için arkadaşlar çok güzel hayvanlar olsalar da tip olarak, şekil olarak Aşırı gürültülü oldukları için video çekemediğim günleri biliyorum. Hatırlıyorum o günleri. Sizler de hatırlıyorsunuz. Beç tavuğu sesinden videoyu duyamıyordunuz. Sesimi duyamıyordunuz. Çok fazla sinir ve strese girerdim ben eskiden. O yüzden en azından bunları makineye atıp çıkartacağım. Belki en kötü ihtimalle sürümde birkaç tane bıraksam da bir kafese falan koyarım. Ya da nasip olursa isteyen arkadaşlara belki de sahiplendiririz bu çevreden, bilemiyorum. Ama şimdilik hediye gelmiş. Bunu geri çevirmek tabii ki olmaz. Tekrardan çok teşekkür ediyorum ve makinemizi süsleyecek umarım. Makinemize koyduğumuz yumurtalarımız tabii yirmi sekiz günlük de bir kuluçka süresi olduğu için ona da hiç değinmek istemiyorum arkadaşlar. Bayağı uzun bir sürede bekleyeceğiz zaten. İki ay sonra çık-, çıkımı gösteririm. En azından bizim için de bir içerik olmuş oldu. Siz değerli takipçilerimize, belki aramıza yeni katılan arkadaşlar beç tavuğu ne onu bile bilmiyor olabilir. Ama artık Harikalar Diyarı'nda onu da göreceksiniz. Yavrusu kekliğe benziyor. Yumurtasının şekli, rengi de aslında keklik yumurtasına benziyor. Ama keklik yumurtası değil tabii ki. Bir beç hayvanı. Bu beçler çok değişik hayvanlar arkadaşlar. Çok heyecanlı, çok aktif, aşırı derecede güzel. Geceliklerini giymiş pijamalı bir ırk. Böyle topuklu ayakkabı giymiş gibi koşup etrafta kümeste bayağı bir renk katabiliyorlar ama sesleri aşırı derecede tiz olduğu için de sıkıntı yaşma, yaşamıyor değiliz. Neyse ki <laughs> canınızı yerim. Bugünkü şimdi bu yumurtaları götürüp sizlerle birlikte makineye atacağım arkadaşlar. Makinede küçük bir boşluk oluşturmuştuk geçen videomuzda. Farkındasınız, biliyorsunuz zaten. Şimdi o boşluğu dolduralım gidelim. Hadi bakalım. Evet arkadaşlar. Şöyle bunu hızlıca ön tarafı dizsek yeter zaten. Evet, yumurtalarımızı şuraya koyuyoruz. Ne bileyim ki. Bir saniye. Bismillah. Evet. Evet arkadaşlar, burayı da koyduk. Şunları da alalım. Bismillah. Evet.
Böylece beç yumurtalarımız kuluçka makinemize girdi. Güzel de oldu. Şöyle de hemen bir de takalım. Tamamdır. Takamıyorum ama. Hayırlı uğurlu olsun Harikalar Diyarına. Hadi aslanım Pro. Beş yumurtaları bugünden itibaren arkadaşlar yirmi sekiz gün sonra inşallah çıkacak. Hayırlı olursa tabii ki paylaşacağız. <laughs> Kendinize çok iyi bakın. Harikalar Diyarında olun, bizimle olun, mutlu olun diyorum. Diğer videolarda tekrardan görüşeceğiz. Tekrar çok teşekkür ediyorum bu yumurtalar için. Sürpriz oldu ama sevindik.